Sevinç, heyecan, gerisi hep aynı toptan. Camdan sızan hafif rüzgarın etkisi ara sıra gelir bana sen gibi.
Büyük mem- Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Bazen bir fikrin olmaz kendine karşı, boş bakışlar ve yıkılmış göz kapakları.
Al beni götür kanatlarında bu gece, uçurup diyar diyar sev beni.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Merhaba hocam.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
İlk önce dedik ki tanışalım.
Evet, evet.
Ee, sizleri bir tanısın arkadaşlarım. Sizler de kendinizi bir tanıtın.
Evet. Ben Ege Gümüş, Bandırma'da yaşıyorum, oturuyorum. on ikinci sınıf öğrencisiyim. Öyle.
Bizler de bugün sizleri misafir ettik e, online'da.
Evet, evet.
E, sizin müziğinizi
Çok sağ olun. Çok memnun oldum böyle bir imkanı sunduğunuz için bana.
Ne demek, ne demek. Sizin müziğinizi dinlemek istedik
Gayet.
Evet.
arkadaşlarla birlikte.
Tamam.
Umarım e, keyifli ve güzel bir ders olur. E, bizler de çok eğleniriz, sen de çok eğlenirsin.
İnşallah. Evet.
Mutlu bir şekilde tamamlarız. Arkadaşlar isterseniz birazcık Ege Bey'e kendinizden bahsedin. Sonra işin eğlenceli kısmına geçelim. Evet, Tan'dan başlayalım, sırayla gidelim.
Olur.
Şöyle kısaca, kısaca kendimizi tanıtalım.
Egeciğim ne haber?
Merhabalar, nasılsınız?
İyidir Egeciğim, nasılsın? İyi misin? Ben Saadet Hoca'nın oğlu Tan Aytız.
İyiyim. Aa, teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyidir canım benim, ne yapıyorsun? İyi misin?
İyidir işte öyle. Kendimizce.
Oh maşallah maşallah paşam.
Ece.
Evet, teşekkür ederim.
Evet, Tancım teşekkür ediyorum.
Ece'miş.
Kısaca geçelim.
Sağ olasın.
Ali'ye merhaba diyelim. Ali sen de kendini tanıtmak ister misin?
Ben neredesin?
Nasıl?
Heh. Evet. Ben Ali Pekin, seksen doğumlu.
Evet.
Evet, seni tanıdığım çok memnun oldum.
Ee, sen
Teşekkür ederim.
Tanıtır mısın Ege Bey'i?
kaç sen kaç yaşındasın?
Ben on yedi yaşındayım.
Ege Bey'le e, sohbet e, mi etmek istersiniz?
Ne oldu?
Ege Bey müzik mi yapmak ister?
Sorularınızı alabilirim. İstediğiniz bir parça varsa çalabilirim. Yani bildiğim.
E, hangi enstrümanı çalıyorsunuz?
Ben gitar çalıyorum yani. Gitarla başladım bu işe.
Hı, ne güzel. Öyleyse şöyle yapabiliriz. Siz bir şarkı söyleyin bizlere. E, biz bir dinleyelim.
Evet evet.
İstek bir parçanız varsa alabilirim.
Fark etmez.
Hey canım.
Fark etmez. Sizin e, içinizden geleni dinleyelim. Bize armağan edeceğiniz bir şarkı olabilir. Daha çok dinleyeceğiz. Belki hep birlikte şarkı söyleriz birazdan. Evet arkadaşlar, başka istek parçası olan yok mu?
Evrencan Gündüz'ü biliyor musunuz?
Efendim?
Evrencan Gündüz.
E, evet.
Ondan çalabiliriz istiyorsanız.
Tabii tabii. Biz dinleriz seve seve.
Yani bildiğiniz bir şarkı parça varsa eşlik edebileceğiniz.
Ee, siz istediğinizi çalabilirsiniz. Bizim için problem yok.
Tamam. Yani Kadının Teki diye bir parçası var.
Olabilir.
İsterseniz biliyor, biliyor musunuz bilmiyorum ama.
Hmm, siz çalın, biz dinleriz. Problem yok.
Güzel bir parça. Kadının teki yine beni bıraktı, yine saldı beni, gitti uzaklara. Kadının teki yine beni sevdi, sonra da gitti. Klasik hikaye. Kadının teki yine beni çok sevdi, yine özledi delice. Tam inanmıştım yine oldu diye, yine olmadı işte. Sanmıştım ki bu sefer oldu. Yaz bitti, çiçekler soldu, biz senle çıkamaz olduk. Gezmelere görüşemedik yüz yüze, konuşamadık göz göze. Reklam arası girdi filmimize. Kadının teki yine beni bıraktı, yine saldı beni, gitti uzaklara. Kadının teki yine beni sevdi, sonra da gitti. Klasik hikaye. Kadının teki yine beni çok sevdi, yine özledi delice. Tam inanmıştım yine Oldu diye yine olmadı işte. Yine olmadı işte. Yine olmadı işte. Yine olmadı işte. Kadının teki yine beni çok sevdi, yine özledi. Gelecek tam inanmıştım yine. Oldu diye olmadı, yine olmadı işte. Yine olmadı işte. Yine olmadı işte. Reklam arası girdi.
Ağzına sağlık.
Bravo.
Maşallah.
Ağzınıza sağlık. Ee, sizlerden bir Akdeniz Akşamları isteği var.
Siz de eş, eşlik ederseniz daha hoş olur bence. Daha tatlı olur.
Olur. Öyleyse arkadaşlar eşlik ede- etmek isteyen arkadaşlarım sesini açabilir. Şarkıya eşlik edebilirsiniz.
Tamam.
Yok hocam gerek yok.
Sesinizi açabilirsiniz.
O söylesi daha iyi.
Evet. Ee, Ege Bey'in sesini duyalım ama söylerken, tamam mı?
O zaman
Böyle bizim sesimiz onun sesini bastırmasın.
Bak kapatıyorum yine.
seni başlayayım mı?
Başlıyorsun hemen bak kapatıyorum.
Evet, başlayabiliriz. Hep birlikte.
Seni akşamları bir başka
Akşamları
Aa,
oluyor.
oluyor.
hoş hele
Hele bir de aylardan Temmuz ise bir başka, sahilde
Joker, Joker, Başka.
sağ ol,
insanlar kol kola sımsıcak
sımsıcak
Allah
koşma
coşmamak elde mi
elleri böyle bir akşamlar
bir akşamda işte ben böyle
işte
Ve
bir akşamda aşık oldum.
bir
Aşık oldum.
oldu.
İşte ben böyle bir akşamda
ben böyle bir akşamda
aşık
oldum,
Aşık oldum.
oldum.
Şarkı
oldum.
Aa,
Çok
Kusura bakma ben
Evet, başka istek parçası olan yok mu?
Şu an ablam da yanımda da benim.
Benim var.
Efendim?
Şu an ablam da benim yanımda.
Sanatçı.
Onunla da biz şarkı söylüyoruz. Onunla isterseniz Müzik öğretmeni kendisi.
Hmm, ne güzel, tamam.
Yeni bitirdi okulunu.
Hmm, ne güzel.
Onunla bir Sezen Aksu'dan Bu Gece şarkısını çalıyorduk ama uygun olursa eğer onu çalabiliriz.
Hı hı. Dinleriz biz seve seve, duymak isteriz tabii ki.
O zaman ablam da yanımda şu an.
İsterse de dahil olabilir, sıkıntı yok.
Gelsin.
Fark etmez yani.
Yok yok, fark etmez.
Nasıl isterseniz, biz büyük mem- Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok mutluyuz sizlerle böyle güzel bir yerde çalışmaya vesile olduğumuz için.
Biz de çok mutluyuz. Çok gurur duyuyorum ben de böyle değerli insanların karşısında müzik çalmaktan.
Estağfurullah, ne demek. Ee, sizi dinleyelim isterseniz biz. Ee, çok da memnun oluruz ayrıca.
Tamam.
Heyecanlıyız da bunun için.
Tamam. Ben şöyle bu tarafta otursam uygun olur mu gözükmesem?
Problem yok. Nasıl isterseniz, nasıl rahat ediyorsanız.
Al beni götür kanatlarında bu gece, uçurup diyar diyar sev beni. Sevilmediğim kadar unuttur yalnız yaşadım her gece öyle gel. Gör beni bulut karanlıklarda sar biraz. Hiç olmasın sabahlara sevgi. Hiç vermediğim kadar unuttur yalnız yaşadım her gece öyle gel, gel. Sev, iste yeminler ederim aşka. Belki bir daha hiç tutulmazlar. İnanmasan bile gel inandım, ne var ne yoksa hiç vermediğim kadar. Al beni götür kanatlarında bu gece. Uçurup diyar diyar sev beni. Sevilmediğim kadar unuttur yalnız yaşadım her gece öyle gel.
Bravo.
Çok güzeldi.
Bravo.
Bravo. Harika.
Çok güzel söylediniz.
Başka
Ağzınıza sağlık. Çok güzel sesiniz var.
Evet, çok güzeldi.
Gerçekten çok hoşuma gitti.
Benim de.
Yürekten teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel değil miydi sizce de?
Evet hocam, güzeldi.
Hocam çok güzeldi. Evet.
Güzel.
Beğendik değil mi?
Olmadığı için bu tarafta
Güzel.
Güzeldi, güzeldi.
duruyorum.
Ben bunu biliyorum.
Çok güzel, evet, çok güzel.
Vallahi bu projede e, siz de gönüllü olun.
Sezen. Ha, Sezen Aksu.
E, Ege'cim.
Evet, bence de e, onunla kendilerini tanıdığımız için ben ayrıca mutluluk duyuyorum. Sizlerde nasıl var bakalım?
Ben ağlama.
Ya aslında
Böyle çok güzel bir yer değil mi? Için teşekkürler diyorum.
Odile.
Evet, beğeniler geliyor Ege Bey. <laughs>
C.
Ben sana şey yaparım, merak etme. Ben sana öğretirim.
Tamam.
Evrencan Gündüz'den tatlı bir parça alabiliriz.
Sonra bunu çalışalım, hep birlikte söyleriz.
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Efendim?
Evrencan Gündüz'den tatlı bir parça alabiliriz. Sen Beni diye bir parçası var.
Olur, gayet güzel olur.
Sen...
Buyurun.
Tamam.
Ama sen hazır değilsin.
Çok tatlıydın beşinci aya kadar, sonra gerçek yüzünü gördüm. Melek sandığım şeytanın maskesi düşünce şaşkına döndüm. Lan ne oldu buna? Yapma kardeş yapma. Sen beni yine deli ettin, sonra da yine sevdirdin. Bile bile yenildim kendime. Sen beni yine kandırdın, sabredip sana katlandım. Sen sağ gösterip soldan çaktın. La la ra ba ra ba ba bam, la la ra la ra la la la, la ra da la la ra da la la la. La la ra la ra la ba bam, ba ba ra ba ra ba ba bam, ba ra ba ba ra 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 ra. Biz senle tanıştık yazın bir sahilde, düşüncelerimiz aynıydı senle. Sonra ne olduysa oldu nedense, başa döndü yine hikaye. Sen beni yine deli ettin, sonra da yine sevdirdin. Bile bile yenildim kendime. Sen beni yine kandırdın, sabredip sana katlandım. Sen sağ gösterip soldan çaktın. Çok sağ olun.
Bravo.
Ağzına sağlık. Bu harika çalıştınız hocam.
Evet, sizi duyan arkadaşlarım da geliyor bu arada. Ben alttan alttan mesaj atıyorum. Ee, bağlan yeni gelen arkadaşlarımız var aramızda.
Aa,
<laughs> Böyle herkes birbirine söylüyor işte misafirimiz var, işte gruba gelin hemen derse gelin diye.
Nasılsın?
hadi ya.
Duyan geliyor. <laughs>
Hocam Samet katıldı.
Evet, Samet de geldi, hoş geldi.
Merhaba.
Soru sormak ister misiniz peki bana?
Sorularınız var mıdır?
Benim sorularım var. Ben sorsam olur mu?
Evet, Ege Bey'e sormak istediğiniz sorular, müzik hakkında,
Ha, sorularınızı bekliyorum.
Müzik hakkı
Ee, ben bu e, şarkıyı çok seviyorum yalnız.
merak ettikleriniz.
ve süper.
Ben de çok şarkı söylüyorum.
Evet.
Ama şöyle, e, sen de bir gönüllü ve arkadaşın da bir hoca olarak, ben de bir hoca olarak söylüyorum.
Ege,
Saadettin Hoca'nın oğlu olarak diyorum. E, gerçekten e, bana hocam diyebilirsin artık e, Ege'cim. Çünkü ben de Saadettin Hoca'nın en büyük oğlu olduğu, olduğum için, Can Hoca'nın oğlu olduğum için e, İZEV Vakfı'na gönüllü olmak yer istiyor musun?
Evet, merhaba hocam. Nasıl?
İZEV Vakfı'na gönüllü olmak istiyor musun? Eğer istiyorsan ben ilgili makama söyleyebilirim.
Tabii ki de.
Şöyle, e, Ege Bey zaten şu anda bizim aramızda, e, ve bu işi, e, gönüllü olarak zaten yapıyor.
Ve çalışmak çok gurur verici bir şey. Aynen.
Evet, aslında o da bizim sevdiğimiz bir gönüllümüz.
Ege,
Ben şimdi
Ege,
Bizlerle olmak istedi, bizlerle olmak istedi. Değil mi?
Çok keyif alıyorum şu anda.
Evet.
nasılsın Ege?
Evet, kesinlikle. E, başka sorusu olan var mı?
Vallahi başka sorusu olan var mı arkadaşlar?
Evet ya, hiç merak etmiyor musunuz?
Evet hocam.
Karşınızda bir sanatçı var. Ya böyle müziğe nasıl başladın? Hangi tür müziklerden hoşlanıyorsun? Sorabilirsiniz. Ben size kopya vereyim.
Vallahi bu, bu, bu Batı, Güneydoğu gibilerinden bir
Doğukan, Doğukan'ın bir sorusu var. Sonra Samet'e geçelim.
ben bu şarkıyı çok seviyorum yalnız. Ben de çok e, şarkı seviyorum. Ben de artık evde can sıkılıyor. Ben de artık şarkı söylüyorum.
Şarkı söylemek çok güzel bir şey ya. Ruhun gıdası gerçekten yani müzik.
Aynen, çünkü ben şeye katılıyorum bazen.
Ege'cim, evet.
E, Tuzla, bir Tuzla günlere de katılıyorum. Orada koro yapıyoruz hatta. İstersen sen de girebilirsin oraya.
Çok iyi, çok iyi yani. De- devam hiç bırakma, hep hayatında müzik olsun yani. Çok yani terapi gibi geliyor insana.
Aynen. Zaten ben müziği çok seviyorum zaten. Hastasıyım müziği.
Yani kesinlikle ben de bağımlısı oluyor bir zamandan sonra insan.
Gerçekten.
Aynen aynen. Ben zaten çok şarkı seviyorum yani.
Evet.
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 Siz seviyor musunuz şarkıyı?
Başka sorusu olan var mı? E, isterseniz Ege Bey'i dinlemeye devam edelim. Söyleyeceğiniz bir şarkı var mıdır bizlere?
Ben en son kendi şarkımı bir daha söyleyeyim istersen ama hiç kamera açısı uygun olmadı ya.
Tabii tabii olur.
Ya en son söyleyebilir miyiz?
Ee, en sonda aynen onu söyleyip kapatabiliriz.
Aynen. Programımızın en sonunda tekrardan. Evet.
Sorusu olan arkadaşlarım var sanırım.
Yani
İlk önce bir Okan'a gidelim, sonra Doğukan'a gidelim. Efendim Okan'cığım?
yani
Efendim?
yani ağlıyor.
Yani ağlıyor.
Ha, ee, size bir şarkı söylemek istiyor Ege Bey Okan.
Tabii, tabii.
Evet, bir türkü söyleyecek şimdi bize. Ee, dinleyelim.
Yani ağlıyor. Ne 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 la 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 ya ya yo la la ya ya la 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 ya ya yo la la ya ya la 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 ya ya da de yo yo mi ne ani ne ni ne ne ni ne la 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 yo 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 la la yo yo da la la yo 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 la la yo yo da da yo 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 mi anne.
Ya, ağzına sağlık.
Çok harika, çok teşekkür, çok sağ ol.
Evet.
Gençlerimizin adına,
E, Doğukan sen bir şey söyleyecektin.
O- ho- e, Hocam e, pardon, e, tamam e, ben bir konuşayım.
gençlerimizin adına,
E, benim halamla zaten e, Balıkesirli. Onu so- soracaktım.
Hı hı.
Nasıl?
E, ya- yaz, bizim yazlıklarımız var.
Hmm.
Orada e, Balıkesir'de.
Biz de, biz de Altınoluk'ta, biz de Altınoluk'ta yazları Altınoluk'tayız.
Orada güzel geçti. Ben de girdi. Dayımın, e, e, benim dayımın e, sana selamı var Balıkesir'de.
Aa, aleykümselam, çok teşekkür ederim.
Onu söyleyeyim ben. Unutmayayım.
Evet. E, ama benim merak ettiğim sorular vardı.
vallahi e, gençlerimizin adına,
Birazcık Ege Bey'den bunu dinleyelim isterseniz. Sonrasında da şarkısını dinleyerek kapatalım isterseniz programı.
Ebru, Ebru gençlerimin
Olur hocam.
Şöyle ki müziğe nasıl başladınız?
adına
Hangi tür müziklerden hoşlanıyorsunuz? Neler seviyorsunuz?
Nasıl başladım? Ben tamam.
Birazcık sohbet edelim.
Tamam.
Ben dokuzuncu sınıfta okulda başladım. Resim, müzik dersleri seçiliyordu. İlk ben resmi seçmiştim.
Hı.
Benim müzikte bilmiyordum yani müzikle böyle çok seveceğimi falan uğraşacağımı. İlk resmi seçtim. Sonra arkadaşlarım şeyi seçmiş, müziği seçmiş. Beni caydırdılar onları. Oradan ben de müzik seçtim. Orada işte kendim bir gitar, gitar aldık. Gitar öğretiyordu hoca bize. Gitar öğretecekti. Sonra öyle kendimce böyle öğrendim bir şeyler, yapmaya çalıştım bir şeyler. Ders aldım biraz böyle yazın. Birkaç ay ders aldım. Öyle sonra şarkı falan, beste falan aklıma geldi.
Bizim hocam.
Yani yapabilir miyim diye düşündüm. Sonra işte çıktı bir şeyler ortaya öyle. Yani her beste yaptıkça gelişiyor yani daha çok.
Evet, bence çok da güzel olmuş. Ee, iyi ki de başlamışsınız. Ben de lisedeyken e, hiç resimle ara- aram yoktu. <laughs> Ben de müziği seçmiştim. Ama benim hiç hani sizinki kadar güzel bir sesim ve böyle güzel bir yeteneğim olmadı.
Estağfurullah.
Tebrik ediyorum ayrıca.
Çok teşekkür ederim.
Kendinize uygun, kendinizin e, iyi hissedeceğiniz bir alan seçtiğiniz için gerçekten herkes bu kadar şanslı değil.
Aynen, o çok önemli. Evet.
Çok vaktinizi almadan parçasını da dinleyelim. Sonrasında programı sonlandıralım.
Tamamdır. O zaman Bazen bir fikrin olmaz kendine karşı, boş bakışlar ve yıkılmış göz kapakları. Ne ara yaz geldi, ne ara ben gittim. İki dakika sevinç, heyecan, gerisi hep aynı toptan. Camdan sızan hafif rüzgarın etkisi ara sıra gelir bana sen gibi. Şansımızı zorlamanın ne anlamı var? Hayat sunmuş bize bizi o kadar. Seni gördüm göreli, bu düzen değişti ne aldıysan geri koy ya da ver kendini bana, bu hüzünler hep güzeller. Seni düşününce ümidini kesme, dur gitme. Az kaldı galiba seni tanımama. Koridoru sadece o gün sevmiştim. Orada beni fazlasıyla büyülemiştin. Biraz masum, biraz ürkek, çekingen tavırlarımız karma karışıktı. Ama ne yapalım, kaldık denizin ortasında, alabora olmadan karaya ulaşalım. Ve artık bu güneşi beraber batırıp keyfimize bakalım. Seni gördüm göreli, bu düzen değişti ne aldıysan.
Gelir koy ya da ver kendini bana bu hüzünler hep güzeller. Seni düşününce ümidini kesme, dur gitme. Az kaldı galiba seni tanımama. Pekala, çok teşekkür ederim.
Sesini e,
Harika bir çok güzel. Ben beğendim vallahi.
çok beğendik değil mi?
Adı, resmen ağlamak istiyorum burada ya.
Vallahi çok güzel, harika çalıyor.
Bu parçanın sözü, müziği, her şey bana ait.
Çok harika yani.
İste, istiyorsanız Spotify'dan tüm dijital platformlardan
Perfect, perfect.
Ege abicim sana böyle bir söylesak
dinleyebilirsiniz.
Süperdi, süperdi.
olur mu?
Harikasın Ege'ciğim.
Çok sağ olun.
Ellerinize, ağzınıza sağlık gerçekten.
Çok yürekten teşekkürler.
Biz hepimiz çok beğendik.
Ben
Ben çok beğendim.
çok teşekkür ederim. Böyle bir imkan sunduğunuz için benim için çok keyifliydi size şarkı parçamı dinletmek.
Ege'yi çok, Ege abi ben çok seviyorum.
Bizler için de çok gurur verici bir andı. Ee, sizlerin parçasını burada dinliyor olmak.
Benim de öyle. Benim için de öyle. Benim için de öyle. Çok sağ olun.
Ee, dediğim gibi her zaman sizi misafir etmeye hazırız.
Çok teşekkür ederim inşallah.
İstediğiniz zaman e, buradayız.
Evet.
Ee, sizi seve seve, keyifle dinlemeye de varız elbette.
Ben de aynen.
Öyleyse tekrar hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Ee, kendinize iyi bakın. Ee, inşallah bundan sonrası için de görüşmek üzere diyoruz.
Siz de kendinize çok iyi bakın. Hepinize selamlar.
Seni çok çok seviyoruz.
Teşekkürler.
E,
Herkese iyi hafta sonları.